Evet, Ali Asaf'la beraber hayvanat bahçesindeyiz Malatya'da.
Bak bir şey yok. Aa, burada ne kadar çok korktum. Bak burada oldu çok var.
Evet.
Bak burada oldu var.
Karşıya geçebilirsin.
Aa, biraz büyük bunlar. Bunlar birazcık büyümüş.
Bayağı büyüklermiş ya.
Aslında bunlar tahta gibi. Bu ne ya? Tabii.
Çok iyi.
Ama bunlar da o ama
Yavaş dur, gel karşıya geçelim buradan.
Hadi burada ama burada var. O da aynı var.
Evet, harika.
Ne yapıyor ya? Kaka mı yapıyor? Ne yapıyor öyle?
Bak yüzüyorlar.
Abi ne yapıyor ya? Böyle aşağı iniyor.
Malatya Hayvanat Bahçesi'nde 78 tür hayvan varmış.
Bak, bak, ne yapıyor?
1200 küsür
Aa, burada balıklar da var. Bak balık. İlk defa duyuyorum balık.
hayvan bulunuyor.
Bak hayır balık. Aa, orada büyük balık var. Bak.
Evet.
Aa, turuncu balık. Bizim şeye benzemiyor. Turuncu balık var.
Evet. Balıklar da var içinde, havuzun içinde. Hem balıklar hem kazlar, ördekler hep beraber yaşıyorlar.
O da değil. Bak. Aa bak. Bak. Ha.
Büyük olan var, küçük olan var, değil mi?
Hadi gidelim.
Tamam. Gel bu tarafa doğru geçelim. Burada da geyikler var.
Geyikler ot veren mi? Ceylan.
Evet, gel inelim. Geyiklere ot verebilirsin biraz istersen. Koparıp koparıp verebilirsin. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Aman aman Ali. Hadi bakalım, ben tutayım seni, inebilirsin, atlayalım.
Ceylan.
Hoppa.
Ceylan.
Ceylanlar mı bunlar?
Bu ceylan bunlar bak.
Öyle mi? Bak geliyorlar bak. Ot vermeni istiyorlar.
Aa,
Ot vermeni istiyorlar Ali.
ben de küçük olan.
Ot kopar.
Bu ot.
Ama biraz çok koparmalısın.
Nasıl?
Şurada yerdekilerden kopar. Şurada.
Bunlara
Evet, kopar, biraz çok kopar. Şöyle bak. Şöyle koparabiliriz.
bak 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 diyor diyor.
Şöyle. Çağır yesin.
Bak diyor.
Gel.
Bak birisi
Gel ye. Gel ye. Gel gel.
Bak ben elimde ot var.
Gel gel. Gel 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 gel. Ali sen de gel yanıma, yanıma gel.
Elimde.
Yanıma gel. Gelirler şimdi. Bak şimdi gelirler, alışmaya çalışıyorlar. Şu an korkmamak için alışmaya çalışıyorlar. Ve birazdan gelecekler. Ne oldu öyle?
Ne oldu?
Niye bunlar kaçıyorlar?
Bence ot vermedi. Başka bir şey var.
Gelin.
Gelin bakın. Aa, birbirlerine saldırıyorlar. Koşuyorlar ya. Oyun mu oynuyorlar yoksa?
Oyun oynuyorlar.
Aa, baksana oyun oynuyorlar bak. Halen koşuyorlar bak birbirlerine.
O da fil o. O da köpek.
Bak halen birbirlerine koşuyorlar bak. Bak hele bak hele bak.
Onlar uzun bir taşıyorlar. Bence yaklaşmalıyız.
Bak görüyor musun? Bak bak bak.
Bence yaklaşmalıyız. Gelin. Ay bunlar bu şeyleri seviyorlar.
Bak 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 bak.
Bak bu neyi seviyor?
Ha biri erkek biri dişi mi yoksa? Aman o.
Aa, bunlar küçük. O yüzden taşıyorlar. Büyüklüyorlar.
Bak bak annesini emiyorlar. İki tanesi bak.
Bak nerede?
Gördün mü?
Ay iki tanesi annesi yedi. Evet. Ne yapıyor bunlar? Oyun oynuyorlar.
Evet.
Bunlar büyüklerine verin. Büyüklere vermiyor.
Gel şeye devam edelim. Diğerlerine bakalım. Bak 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 koşuyorlar hala.
Değil.
Suya basmadan, çamura basmadan geç oğlum.
Nasıl?
Geçebilirsin.
Tamam.
Ha?
Büyüklere verin bu.
Bak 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 vurdu kendini.
Bak.
Bu zebra.
Zebra. Zebra da fil.
Evet su içiyor.
Bu otlara geyiklere verelim.
Tamam. Bakalım buradalar.
Yeter nerede var?
Bak buradalar.
Geyikler.
Dur yanlarına yaklaşalım.
Geyik.
Su içiyorlar şu an.
Geyikler bu atları sizin için verdi. Mutlu.
Gel.
Ben de bu atları da seviyorum.
Gel. Bence geyiklere yaklaşalım. Bak bir tane kaz dışarıda.
Evet. Evet.
Bak geyiklere bak.
Bak. Bak sen.
Hem koyun var içeride hem geyik var sanırım.
Ha, toyun var. Toyun var. Bak sen. Hayır.
Geyikler gelin. Çağır geyikleri gelsinler.
Derin değiller. Değil teyze. O şeyler mi? O şeyler mi? Nasıl var orada?
Bak gelmiyorlar. Ha, bunlar yemek mi yiyor o zaman? Su da içmiyorlar. Yemek yiyorlar. Orada yemekleri varmış. O yüzden gelmiyorlar. Acıkmamışlar daha.
Aa.
Suları aşağıda bak.
Aa dedi yemekleri. Ben suyu dövdüm.
Evet. Ot yiyorlar şu an.
Ne?
Ot yiyorlar.
Aa bak bunlar ne?
Bunlar da kara tavuk. <laughs> Siyah tavuk.
Yap. Burası, burayı şimdi buraya mı diyeceğim ya? Burası değişik ya. Buraya mı diyeceğim?
Ya buradan dönelim mi istersen? Sen bilirsin.
Ne?
Dönmeye gerek var mı bu tarafta? Ne var burada? Bakalım.
Orada
Bak burada keçiler varmış.
keçi.
Cüce keçi varmış.
Kara keçi varmış.
Ondan sonra Saanen keçisi varmış.
Sana keçi değil mi?
He, bak burada keçiler var. Koyunlar var. Gel istersen öbür tarafa dönelim.
Abi sana keçi.
Gel dönelim. Gel şuradan girelim bu aradan. Bu aradan girelim. Al bu otu da al, belki verirsin.
Hı.
Heh. Evet.
Çok var. Benim otum da vardı. Bu değil de bu otları sever mi sence?
Vallahi gelirlerse severler.
Aa, bunlar da emre otlar.
Bak büyük geyik varmış aşağıda Ali. Bak o tarafta. Yavru geyik ve kocaman büyük geyik.
O değil.
Yemeklerini yiyorlar şimdi. Çok bizimle o yüzden ilgilenmiyorlar bak.
Bunlar ne öyle?
Bizimle ilgilenmiyorlar o yüzden. Çok yiyorlar şu an, yemek yiyorlar.
Birisi ayı yaptı.
Adı da kızıl geyikmiş adı.
Kızı değil.
Evet.
Birisi bence değil.
Ya.
Birisi bence.
Kızıl geyik. Bak yemeğini yemiş küçüğü bak.
Ama birisi ay yaptı.
Küçüğü yemeğini yemiş. Suyunu içiyor.
Ama birisi ayı yaptı. Birisi eşek bence.
Evet.
Eşek.
Aa burada neler var peki?
Aa, burada tuşlar var.
Burada da deve kuşları var.
Deve kuşu. Ne yapıyor bunlar?
Deve kuşları.
Aa, bunlar da emre var.
Gelin gelin deve kuşları gelin.
Ama onlar ısırıp hareket yapabilir.
Bak 155 kiloya kadar çıkabiliyormuş.
Zebra. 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 Zebra'ya bağırıyorum.
<laughs>
Zebra.
Zebra duymuyor.
Zebra bizi duymuyor.
Bak gel. Deve kuşu geliyor. Bize doğru geliyor, gel bak. Gel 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 gelin.
Bak, ama bu hareket yapıyor.
Bak geliyor bak. Görüyor musun? Bak geliyor. Bize doğru geliyor.
Ben buna şey yaptım. Yere attım.
Ne yaptı? Dur bakalım, bak bize doğru geliyor. Buna verme ama. Buna vermeye çalışma. Buna sadece bakacağız. Bize yaklaşıyor sadece. Su içecek sanki.
Aa, bunlar biz.
Yo yemekmiş. Onun da yemeği oradaymış.
Bir bak.
Gel.
Bunlar ne? Bir bak. Bak.
Hindi. Hindi de varmış içeride.
Şimdi de vereceğim.
Evet. Bak geliyor deve kuşu. Bak yakınımızda. Merhaba. Çok aç gibi duruyorsun yalnız.
Nasıl bakıyorsun, nasıl?
Hayır, bu kendi şeyine bakıyor.
Çok büyükler ya, maşallah.
Hayır, oğlu var diyor.
Gel. Gel diğerlerine bakalım.
Aa, hindi! Hindi bak! Bak hindi!
Oğlum o tavuk. Hindi değil. Hindiler daha orada değil. Gel bakacağız hindi bulursak.
Ama bunlar ne?
Bunlar lama.
Mama.
Lamalar tükürür biliyor musun?
Aa, tükürü.
Evet.
Ya bana tükürü.
Ya.
Ya birisi tükürmüş.
Lama. Baksana ne tuhaflar. Allah yaratmış işte.
Hadi şuralara da bakalım.
Evet. Ya da geyik devam. Bunlar geyiğin yerleri burası halen. Burada ne var acaba? Aa, leylek var orada Ali, gördün mü?
Aa, hani bana burada
Burada kanguruların yeri bak. Bak
somun atmıştım.
Evet, kanguruların yeri bak. Kangurular orada. Leylek de burada.
Evet. Aa, iki tane kanguru varmış.
Ya.
Değil.
Hayvanat bahçesinde tropikal kuş evini gezeceğiz.
Aa, bunlar ne olmuş?
Evet.
Ama
Sultan papağanı var burada.
papağanı iki tane.
Burada Jako papağanı var.
Burada tam papağanları yanında. Tam papağanları.
Maşallah çeşit çeşitler ayrıca.
Baş kuşları, tam kuş.
Burada muhabbet kuşları.
Yani
Görüyorsunuz çeşit çeşit bir sürü muhabbet kuşu var.
şey kuşları. Yani kuşları.
Evet, muhabbet kuşları.
Bunlar ne?
Aa, burada Pakistan ve Senegal prenses papağanı var.
Ben
Prenses. Merhaba prenses.
Benim ne var?
Burada yerli kanarya. Kanaryalar şurada bak, yerdeler. Şuradalar bak.
Hadi. Burada ne var?
Evet, burada ne varmış? Cennet papağanı.
Ne? Ne?
Burada da Hint bülbülü.
Ama bunlar ne tabii?
Küçücükler ve çok güzel duruyorlar.
Ama bunlar oyun oynuyorlar.
Evet.
Bunlar bunlar. Bunlar kendi. Bunlar papağanlar. Gördüğünüz.
Tropikal kuş evini gezmiş bulduk. Devam ediyoruz hayvanat bahçe gezimize. Malatya Hayvanat Bahçesi'nde atların olduğu bölgedeyiz. Ali Asaf o ata o yemi verebilecek mi bakalım. Hadi o otu vermeye çalış.
İstemiyor.
Bence yer. Biraz yakınlaştır, korkmana gerek yok. O at çok tatlı.
İstemiyorum.
Küçücük at ya.
İstemiyor.
Bak büyük at da burada.
Ben Bak baba.
Bak sevebilirsin Ali. Gel sev.
O ne?
Gel sev. Bu da bir şey yok yok. Bak onda bir şey yok. Şöyle. Bak seviyorum. Gördün mü? Sen de sevebilirsin. Elini verebilirsin.
İşte.
Verebilirsin elini. Böyle sevilir. Onlar çok hoşlarına giderler.
Tamam.
Sev bakalım.
İstemiyor. Aa ben de.
Yo, ister. Nasıl istemez. Yukarıya doğru, yukarıya doğru, aşağı doğru. Ha, haydi. Heh, bak. Gördün mü? Tamam. Çok iyi.
Ha, bak onlar kendi yemi varmış zaten.
Evet, yemleri var zaten.
O zaman ben orta bıraktım ben.
Tamam.
Şimdi daha fazla tutmayayım diye. O taraf bizi takip ediyor.
Evet, burada at çiftliği.
Bak cici, bak at bizi takip ediyor.
Görüyorsunuz. Malatya Hayvanat Bahçesi'ndeki at çiftliği.
O bizi takip. Ne yapıyor o?